Dil bir milletin özüdür, der Cemil Meriç. Bu kısa ama sarsıcı cümleyle bir milletin ruhunu taşıyan en güçlü damar olan dili işaret eder. Fikir dünyasında açtığı yollar, kültüre ve medeniyete dair yorumlarıyla yalnızca bir mütefekkir değil, aynı zamanda bir iç muhasebe ustasıdır. İdeolojiler idrakimize giydirilmiş deli gömlekleridir sözü ise zihinsel esarete karşı başkaldırısının özetidir. Ne batıya hayranlıkla bağlanır, ne de doğuya körü körüne sadakat gösterir. Her şeyi akıl terazisinde, kültür filtresinde tartar. Edebiyatın birleştirici gücüne inanır. Ona göre edebiyat, ideolojinin baskısından uzak durmalı, toplumları ayırmak değil, yakınlaştırmak için var olmalıdır. Bu yönüyle onun düşüncesi, günümüz kutuplaşmış dünyasına bir ilaç gibidir. Cemil Meriç, Ahmet Hamdi Tanpınar, Yahya Kemal Beyatlı ve Necip Fazıl gibi büyük isimlerle birlikte Türk düşünce dünyasının ve edebiyatının temel taşlarından biri sayılır. Kimilerine göre Nurettin Topçu'yla birlikte fikir edebiyatının öncüsüdür. Kökleri derin, düşüncesi geniş olan Meriç, bin dokuz yüz on altı yılında Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde dünyaya geldi. Aslen Balkan Savaşı'nda Dimetoka'dan Antakya'ya göç eden bir ailenin evladıdır. Bu göç onun iç dünyasında derin izler bırakır. Çocukluk yıllarında Arapça, Fransızca, Kur'an ve ahlak dersleriyle şekillenen bir eğitim alır. Fransız idaresindeki Antakya Sultanisi'nde hem Batı'nın dilini hem de Doğu'nun hikmetini öğrenir. Lise yıllarını benim üniversitem diye tanımladığı Antakya Sultanisi'nde geçirir. Bu yıllarda divan edebiyatını keşfeder. Düşünsel kıvılcımları burada başlar. Derin düşünce yapısı, entelektüel birikimi ve keskin diliyle tanınan Türk düşünür, yazar ve çevirmen olan Meriç, sorgulayıcı bir yapıya sahiptir.
bin dokuz yüz otuz üçte yayımlanan Geç Kalmış Bir Muhasebe adlı ilk yazısıyla edebiyat dünyasına adım atar. Ancak bu yol kolay olmayacaktır. Yürümek değil, direnmektir onun anlayışı. İstanbul'da Pertevniyal Lisesi'nde eğitim görürken düşüncelerinden ödün vermez. Yazılarında bazı aydınları kendi medeniyetine yabancı olmakla ve taklitçilikle eleştirince okuldan ayrılmak zorunda kalır. Ardından İskenderun'un bir köyünde öğretmenlik yapar. Hayat ona hep taşlı yollar sunar. O ise hiçbir engele boyun eğmez. Fransız filolojisi eğitimi alır, çeviri bürosunda görev alır. bin dokuz yüz kırk üçte ilk çeviri kitabı olan Balzac'ın Altın Gözlü Kızı yayımlanır. Akademide öğretim üyeliği yapar. Ancak bin dokuz yüz elli beş yılında henüz otuz sekiz yaşındayken gözlerini kaybeder. Bu karanlık onun için bir son değil, yeni bir başlangıç olur. Görmeden ama görerek yazar. Kızı Ümit Meriç'in sesiyle, dostlarının kalemiyle fikirlerine can verir. Gerçekçi, sorgulayıcı, üretken biridir o. Artık kelimeler onun gözüdür. Zihni ise en parlak feneri. Bir düşünce savaşçısı olan Cemil Meriç, yalnızca edebi metinler yazmaz, fikirle mücadele eder. Bu ülke, Jurnal, Kırk Ambar, Işık Doğudan Gelir gibi eserleriyle yerleşik kalıpları yıkar. Batı düşüncesini tanıtırken Doğu'yu savunur. Ne ithal akımlara tapar ne de geçmişin tozuna sığınır. Onun derdi hakikattir. Bu yönüyle azmi, iradesi ve tutkusuyla ilham verici bir insandır. Öfke ve sevgiyle, disiplin ve coşku kelimelerinde yan yana durur. Entelektüel cehdi yalnız bir aydının değil, aynı zamanda inançla yürüyen bir fikir işçisinin çabasıdır. Yorgun ruhlar için bir rehber olan Cemil Meriç'in hayatı, fikirle aydınlanan bir yolculuktur. Düşünceye adadığı ömrü boyunca Batı'yı da Doğu'yu da okur, sorgular ve dönüştürür. O, halkını küçümseyen değil, halkının değerlerini anlayan, geleceğe taşımaya çalışan gerçek bir münevverdir.
Görmeyen gözleriyle gören zihinlere ışık olur. Bu kitabı yazmak için geldim dediği bu ülke yalnızca bir kitap değil, bir millete aynadır. Duygusal ve tutkulu bir yazı stiline sahip olan yazarın eserlerinde hem öfke hem sevgi vardır. bin dokuz yüz seksen üçte eşi Fevziye Hanım'ı kaybeder. Ardından beyin kanaması sonucu felç geçirir. Sağlığında basılan son eserleri Işık Doğudan Gelir ve Kültürden İrfana olur. on üç Haziran bin dokuz yüz seksen yedide yetmiş bir yaşında aramızdan ayrılır. Mezarı eşiyle birlikte Karacaahmet'te bir fikir çağlayanının sessiz yattığı yerdedir. Türk düşünce tarihine damga vuran bu büyük mütefekkir, ardında yalnızca kitaplar değil, bir duruş, bir edep, bir direniş bırakmıştır. Kendine has üslubu ve temiz Türkçesiyle dikkat çeken Meriç'in çeviri ve makaleleri birçok dergide yer alır. Kültüre duyduğu sevda, milletine olan inancı, yanlışı olan eleştirisi onu duygusal ama disiplinli bir düşünür kılar. Cemil Meriç, karanlıkta sarmalanan bir ömrü ışıkla yontmuştur. O yalnızca bir yazar değil, düşünen, hissettiren, öğreten bir çağrıdır. Bugün hala fikirleriyle konuşur, satırlarıyla yol gösterir. Onu anlamak, bu ülkeyi, bu medeniyeti, bu dili anlamaktır. Rahmet ve hürmetle.
Eğer Türk insanı birbirini daha iyi tanırsa, Türk aydınları diyalog yapmak imkanlarını bulursa, yani herkes bir kiliseciye hapsolmaz, kozasını yırtar ve el ele çalışmak imkanlarını gerçekleştirirse gayet mükemmel bir kültüre sahip olacağımız muhakkak gibidir. Bir kelimeyle hatalarımız tabidir, kazançlarımız beklediğimizin de üstündedir. Bence yıkıcı tenkitlerden çok aydınlarımızın elle vermesi, birbirlerine ne söylediklerine dikkat etmesi ve bu yalnızlıktan kurtulması kültürümüz için son derece zaruridir.